Gece sabaha karşı 2'ydi. Buket elindeki ilaç paketlerine baktı. Kaç tane içmeliydi bu gece? 2, 3. Bu gece uyanmamak için kaç tanesine ihtiyacı vardı? Acele etmeliydi. Bir saat kalmıştı gelmesine. Hızlı bir karar verdi. 3 tane az gelirdi. Bu gece en az 5 tane almalıydı. Belki o zaman uyanmazdı. O zaman o şey ona vururken hissetmezdi. O diye tabir ettiği şey kocasıydı. Kimse onu görmemiş, kimse onu tanımamıştı. Zira o bir ifritti. Buket elindeki 5 ilacı bir kerede yuttu ve gözyaşları içerisinde yatağına yattı. Yaklaşık yarım saat içerisinde de uyuyacaktı. Uyuyana kadar yine düşünecekti. Her şeyi en başından. Bir sene önce Buket derin bir aşk acısı içinde kıvranıyordu. Sevdiği çocuk, senelerdir beraber olduğu çocuk, tam nişanlanma arefesinde onu bırakıp gitmişti. Bunu yapamam Buket, seni evlenecek kadar sevmiyorum demişti son olarak. Bu sözlerden sonra onu bir daha görmemiş, sesini duymamıştı. Ona yalvaracak kadar da onursuz değildi. İçine attı her şeyi. İçini çürüttü bu acı. Aylarca kimseye güvenemedi, kimseyi sevemedi. Aslında her insan gibi sevilmek istiyordu en çok. Birkaç kişiye şans verdiyse de beklediği ilgiyi göremedi. Bazısı onu kullanmaya çalıştı, bazısı da hiç umursamadı. Beni kimse sevmeyecek, ben sevilmeye değecek biri değilim diyordu artık. Tüm bu zamanlardan sonra bir hafta sonu Buket'le arkadaşı Şirin, Taksim'de hep gittikleri kafede konuşuyordu. Şirin başka bir arkadaşının başından geçen hikayeyi anlatıyordu.
İşte böyle, dedi gözlerini kısarak. Zavallı, hala kurtulmaya çalışıyor. Buket duyduklarına inanıp inanmamak arasında gidip geliyordu. Zira dedikodusunu yaptıkları kıza bir cin aşık olmuştu. Yani gittikleri hoca öyle söylemişti. Tamam da nasıl olmuş yani? Cin ne alaka? Hem nerede görmüş ki? Hamamda kapmış musallatı. Suratını ekşitti genç kız. Hı? Ne hamamı? Çok gizli bir şey söyleyecek gibi öne eğildi Şirin. Sesini de iyice kıstı. Hamamda cinler toplanır. Onu da orada görüp musallat olmuş. Evlenmek istemiş. Cinler çok inatçıdır. Aşık oldu mu onun olsun diye her şeyi yapar. Otobüsle eve dönerken Şirin'in anlattıkları kafasında parça parça dönüyordu. Fakat tek bir kelime yüksek sesle çınlıyordu kafasında. Aşk. İçinde olduğu otobüsün sert freni onu kendine getirdi. Bir araçla az daha çarpışıyorlardı. Neyse ki kendi durağına da az kalmıştı. Akşam olunca yemeğini yemiş, odasına çekilmişti. Keyfi yoktu. Annesi yanında otursun diye ısrar etse de yalnız kalmayı tercih etti. Şimdi yatağına uzanmış, telefonuyla oynuyordu. Aklına Şirin'in söyledikleri geldi yeniden. Arama motorunu açtı ve yazdı. Cinler aşık olur mu? Sabah kalktığında enkaz gibi hissediyordu kendini. Bir sürü yazı okumuştu o konuyla ilgili. Kimi cinlerle insanlar iletişime giremez diyordu. Kimi ise tam tersini savunuyordu. Bunlar arasında Cinlerle Evlilik adlı bir yazıdan etkilenmişti. Tuvalete giderken de bunları değerlendiriyordu kafasında. Cinle evlilik tuhaf. Cinle evlenmek nasıl olurdu? Tehlikelerini yazmışlardı aslında ama içi ısındı. Çünkü yararlarını da yazmışlardı. Bazı cinler öldükten sonra bile mezarlarda nöbet tutarlardı diyordu. Bu ölümsüz aşk hikayesi onun çok hoşuna gitmişti. Buket? Geliyorum anne. Tuvaletten hızla çıktı ve yardım için mutfağa gitti.
Aynı akşam sağda solda okuduğu yazılardan cin çağırmayı çözdü. Ama henüz cinin nasıl geleceğini bilmiyordu. Aklına Şirin'in tanıdığı kız geldi. Hamamda musallat olmuştu ona. Normal hamamda zor olurdu. O halde eski bir hamam bulabilirdi. Her şeyi hazırladıktan sonra o aradığı hamamı da buldu. Fatih semtinde yıkık bir yerde. Osmanlı zamanından kalmış 17 Ağustos depreminde ağır hasar aldığı için kullanılmaz hale gelmişti. Korksa da gözünü kararttı Buket. O son 2 gün iyice ikna olmuştu. Kimseye güveni yoktu. Bu alemden biri onu mutlu edemezdi. Buket'in ihtiyacı onu sevecek, koruyacak biriydi. İnsan olmasa da cin olurdu. O sıcak Ağustos akşamı planını işleme koydu. Annesine Şirin'de kalacağını söyledi ve hava kararırken sırt çantasıyla evden ayrıldı. Sadece 40 dakika içerisinde eski hamam olan yapının girişindeydi. Şöyle bir baktı karanlıkta. Ay bu benim üstüme yıkılır mı? Binanın çatısının yarısı yoktu. Duvarlarda da çatlaklar vardı. Buraya kadar gelmişti. Artık korksa da geri dönemezdi. 2 saat geçmişti. Elindeki feneri kağıda çevirdi ve ritüelin sonunu yaptı. 2 saat içerisinde hiçbir şey olmamıştı. Çıtırtı, uğultu, hırlama, sönen mum bile yoktu. Eşyalarını toplarken saatine baktı. 12 idi. İşe yaramadı herhalde diye söylendi ve mumları da çantasına koyup kalktı. Çıkışa yakın bir yerdeydi. Kapının önüne geldiğinde karanlıkta bir çift kırmızı gözün kendisine baktığını gördü. Kalbi bir anda çarpmaya başladı. Karşısındaki bir cin miydi? Yerden en fazla 60 santim yüksekteydi gözler. Bir adım geri attı. Gözlerin sahibi de içeri girdi. Siyah bir köpekti bu. Ağzından köpükler saçarak hırlıyordu. Buket ne yapacağını bilmiyordu. Geri geri yavaşça yürüyordu. Hayvan da ona doğru gidiyordu. Arkasını göremediği için birkaç adım sonra ayağa takılıp yere düştü. Köpek hemen üzerine atladı. Genç kız köpeğin ağzından dökülen salyadan tiksiniyordu. Salya kızın derisini yakıyor gibiydi. Şimdi onu parçalayacaktı. Korkuyordu başına geleceklerden. Tansiyonu da korkusundan iyice düşmüştü. Gözü kararırken son duyduğu şeyi kalkınca hiç hatırlamayacaktı.
Buket, sana geldim.
Derin uykusundan uyanan Buket kendisini odada buldu. Birkaç saniye dün geceyi hatırlayamadı, sonrasında fark etti. Yerde yatıyordu ve gece eve nasıl döndüğünü bilmiyordu. Saatine baktı. Sabahın 5.30'uydu. Gözünü ovaladı ve yerden kalktı. Tuvalete gitmeliydi. Kapıdan çıktı ve koridorun köşesinden dönerken annesiyle burun buruna geldi. <gasps> Sen de nereden çıktın? Annesinin aklını almıştı. Buket de çok korkmuştu. Genç kız öyle korkmuştu ki hiçbir cevap veremedi. Arkadaşında kalmayacak mıydın kızım sen? Evet, haklıydı. Hızla bir yalan uydurdu. Ya evet de sıkıldım ben. Gece Adil amca eve bıraktı beni. Siz de uyuyordunuz. Ses etmeden girdim. Sabahın körüydü ve kadının da bunu sorgulayamayacak kadar uykusu vardı. İyi tamam dedi ve yürümeye devam etti. Buket'in ritüelinin üzerinden 2 gün geçmişti fakat ortada bir şey yoktu. Rüya bile görmüyordu. Zaten geceleri de kütük gibi uyuyordu. Üçüncü gece hemen uyumadan önce yapamadım herhalde. Zaten her şey de ters gitti dedi kendi kendine. Yanındaki ışığı kapattıktan sonra gözlerini yumdu. Uyurken son düşündüğü kimsenin onu sevemeyeceğiydi. Bir rüzgar sesiydi Buket'i uyandıran. Odanın içinde resmen fırtına çıkmış gibiydi. Camı açık unuttuğunu düşünüp gözünü açtı. Açmasıyla tepesinde duran o şeyi gördü. Rüzgar sesinin sebebini onu görünce anladı. Bir insana benzeyen vücudu fırtına bulutlarına benziyordu. Tam anlatması mümkün değildi. Siyah bir hortum gibi sadece vücudu vardı. Ve gözleri. İçinde alevler yanıyordu. Doğrulmaya çalıştı fakat beceremedi. Belki korkudan, belki de varlığın onu kilitlemesinden dolayı kıpırdayamıyordu. Bağırmak istedi ancak fısıltıdan başka bir ses çıkmadı. "Sen kimsin?" Cin istiyordu ama ona ifrit gelmişti. Varlık ona yaklaştı. Öyle ki kızın burnuna çürük et kokusu geldi.
Senin için geldim Buket.
Buket hemen birkaç gece öncesine gitti. O hamamda duyduğu en son şey bu sesti. Sonra sabah odasında uyanmıştı. İfrit kızın elini tuttu ve avucunu okşadı. Kız aynı anda kendinden geçti.
Tekrar gözünü açtığında bir dere kenarında buldu kendini. Ortalıkta mumlar vardı. Üstüne başına baktı hemen. Gelinliğe benzer bir şey giymişti. Ancak eski, kirli ve kimi yerleri sökülmüştü. Rüya gibi hissettiğinden karşıda koyamadı. Bir anda etrafı gölgelerle doldu. Davullar, zurnalar çalmaya başladı. Bir düğündeydi ve anlaşılan gelin de kendisiydi. Karşıdan biri geliyordu. Yüzü de kurda benziyordu. Bu az önce tepesinde gördüğü şey miydi? Anlayamadı. Sürekli farklı bir görüntüdeydi. Gözlerindeki alevler olmasa çıkaramazdı da kim olduğunu. Yüzünü ayırt edemediği bir sürü insanın içinden çıkıp geldi, yanında durdu. Sonrasında çok yaşlı bir kadın önlerine geldi ve ikisinin eline kına yaktı. Ardından ellerini kırmızı bir çaputla birbirine bağladı. Korkuyla gözünü açtı Buket. Nefes alamıyordu. Eli de yanıyordu. Hemen sol eline baktı ve kırmızı çaputu gördü. Korkuyla sökünce altındaki kınayı da görmüş oldu. Şimdi karanlık salonda dizlerini çenesinin altına çekmiş düşünüyordu. Gördükleri rüya mıydı, gerçek miydi bilmiyordu. Bu gerçeklikle baş edebilmek için neler yapması gerektiğini de. Şirin'in arkadaşını düşündü. O musallata uğramıştı gerçi. O da böyle korkmuş muydu? Kulağına gelen cılız ezan sesi onu kendine getirdi. Bundan sonra ne olacaktı? Bu onu delicesine korkutan bir soruydu. O gecenin üstünden 48 saat geçmişti. O zamana kadar ne o varlığı görmüştü ne de bir ses duymuştu. Rüyaları karmakarışıktı fakat onları bile hatırlamıyordu. Sadece, sadece kolundaki ve vücudundaki izler. Parmak izi gibi yer yer yanıklar vardı. Annesi sormuşsa da bir cevap verememişti. Kızım biri sana bir şey mi yapıyor, başına bir şey mi geliyor senin dediğinde ütüdeydi herhalde diye geçiştirmişti. Bu sessizlik bir sonraki gün bozuldu. Yine bir rüzgar sesiydi gecenin üçünde onu uyandıran. Bu tanıdık ses onu uyandırmış, karşısındakiyle göz göze gelmesine sebep olmuştu. Direkt boğazına yapışmıştı ifrit. Nefesi kesildi Buket'in. Ne olduğunu anlayamıyor, kendini bundan kurtaramıyordu. Varlığın gözlerinden ne kadar öfkeli olduğu belli oluyordu.
Neden sana baktı?
Dedi. Genç kız zar zor kim deyince varlık ona görüntü açtı.
Buket o zaman gördü. Markete giderken biri ona bakmıştı beğenerek. İyi de Buket onu görmemişti bile. Bir hamleyle varlığın elini tuttu. "Ben yapmadım," dedi. Nefesi gitgide kötüleşiyordu.
Sana kimse bakamaz.
Dedikten sonra ifrit iyice yapıştı. Kız boğazındaki tırnakların etine girdiğini hissediyordu. O kadar nefessiz kalmıştı ki gözleri kararmıştı. Ölecek miydi? Kendinden geçerken hiçbir şey yapamadı, düşünemedi bile. Sabah ölmediğini görünce de sevindi. Her şeye rağmen yaşıyordu. Peki şimdi ne yapacaktı? Dışarı çıktığı an başı belaya giriyordu. En az düzeyde çıkabilirdi. Sağa sola döndü, ağlayacak gibiydi. Döner dönmez yastığının yanındaki şeyi görünce şaşırdı. Bu bir bilekliğe benziyordu. Altın mıydı? Bir de üzerinde toprak vardı. İnce halkaların birbirine geçmiş olduğu bir bileklikti bu. Eline alıp inceledi. Şimdiki modellere benzemiyordu. Dövme altın gibi duruyordu. Ona hediye mi getirmişti? Bir anda geceki korkusu geçti. Gülümsedi. O gün hiç çıkmadı evden. Gece ise varlık yanına geldiğinde öfkeli değildi. Onun saçlarını okşadı, öyle uyuttu. Sabah uyandığında da yatağında gül yaprakları vardı. Buket ilk defa kendini mutlu hissediyordu. Galiba gerçekten onu seven birini bulmuştu. İnsan olmasa da başka alemden olsa da biri vardı. Sadece aşırı kıskançtı. Bunun için de dikkat edecekti. Bu güzel rüya birkaç gün sonra bozuldu. Zira anne tarafından birinin düğünü vardı ve zorla o düğüne götürüldü. Önüne bakıp dururken bir an tanıdık rüzgar sesini duydu ve başını kaldırdı. Düğün salonunun en ucunda o kırmızı gözleri görünce içinde tarifi zor bir korku peyda oldu. Eve gidince başına ne geleceğini bilmiyordu artık. Öğrendiğinde ise uyuyordu. Kolunda, ayaklarında, yüzünde bir gıdıklanmayla uyandı. Kolunu kaşıyınca gıdıklanma başka tarafa geçti. Yüzünde bir şey vardı. Kolunda ve bacağında da. Yüzündekini aldı, baktı ama karanlıkta göremedi. Uyku sersemi olduğu için de anlayamadı. Işığı açtı bu sefer. Işık açılınca çığlığı bastı. Zira yatağının üstü hamam böcekleriyle kaplıydı. Her yerdelerdi. Pikesi hamam böceklerinden bir denize benziyordu.
Buket, ne oldu? İçeri giren anne ve babası korkuyla ona bakıyordu. Kız bağırdı. Böcek, görmüyor musunuz? Görmemişlerdi. Onlar içeri adım attıklarında yatakta delirmiş gibi bağıran kızlarını görmüşlerdi sadece. Onu hemen yataktan çıkarıp salona götürdüler. Biri su getirdi, diğeri kolonya ile bileklerini ovdu. Kızım, rüya görmüşsündür, böcek falan yoktu odanda, dedi annesi. Buket ne olduğunu biliyordu ama anlatamıyordu. Başını salladı korkuyla. Öyle evet, çok korkuyorum, dedi. Sonra midesi bulandı ve öğürmeye başladı. Kadın su içmesi için onu teşvik etse de bardağı elinden aldığı anda kustu. Yerdeki ölü böceğe bakınca üçünün de kanı çekildi damarlarından. Bu nasıl olur? Yarın hemen evi ilaçlatıyoruz, dedi babası. Demek bunu görmüşsün rüyanda. Tamam kızım, sakin ol, halledecek baban, dedi bu sefer annesi. Fakat Buket bir türlü sakinleşemiyordu. Aksine hüngür hüngür ağlıyordu. Sırf düğüne gitti diye gelmişti bunlar başına. Fakat hiç kimseye bir şey söyleyemiyordu işte. Günler bu şekilde geçiyordu. Buket kendini tamamen eve kapatmıştı. Birinin aşkını elde etmek için çıktığı bu yol resmen onun felaketine dönüşmüştü. Arkadaşları onu arıyor, hatta evine bile geliyorlardı. Sadece kızlarla görüşüyordu. Erkek arkadaşlarını kapıdan çeviriyordu annesi. Şirin gelmişti bir gün. Annesi depresyona girdiğini, pek konuşmadığını söylemişse de Şirin şöyle bir manzarayla karşılaşmayı hiç ummamıştı. Buket, kuzum neyin var? Demişti odaya girer girmez. Perdeler kapalıydı, ortalık dağınık ve tozluydu. Buket yatağında sinmiş oturuyordu. Başını kaldırıp korkuyla ona baktı. Bir kardeş şefkatiyle yanına geldi arkadaşının bu sefer. Kuzum. Saçlarını sevmeye başladığında Buket de ağlamaya başladı. Ne oldu sana, ne olur anlat. Genç kız hıçkırırken bir yandan da konuşmaya çalışıyordu. Hayır. Neden? Neden anlatmıyorsun?
Birden durdu genç kız. Elini kaldırıp duvardaki bir noktayı gösterdi. Şirin başını oraya çevirince ona bakan ifriti gördü. Henüz görüntü bilinci tarafından yorumlanamadan ifrit kızın üzerine atladı ve parçalamaya başladı. Kızın yüzü gözü çiziliyor, çığlıklar atıyordu. Buket ise olayın tamamen dışındaydı. Ona sorsanız kenarda büzüşmüş kocasının yaptığını izliyordu. Suratına yediği sert tokatla durmuştu oysaki. Annesi arkadaşını parçalamaya çalışan kızını ayıramayınca vurmuş, sarsmıştı. Şoka girmiş kız hiçbir şey yapamamış, yere yuvarlanmıştı. Kadının başka çaresi yoktu. Şirin'i kaldırıp odadan çıkardı ve Buket'in üzerine kapıyı kilitledi. Koca bir iki hafta geçmişti. Buket bu süre zarfında kapalı serviste yatmıştı. Ona şizofreni başlangıcı demişlerdi. Hiçbir şey hatırlamıyordu. Gündüzleri hatırlayamadığı terapiler, EKG'ler görüyor, akşam ise ağır ilaçlarla bir boşluktaymış gibi uyuyordu. Ölüm gibiydi verilen ilaçlar. Sarhoşluk hissiyle düşme hissi bir arada geliyordu. Bilinci kapanırken inşallah sabaha uyanmam diyordu kendi kendine. Fakat her sabah yeniden uyandı. Kollarında, boğazında morluklar ve yanıklarla, sırtında derin acılarla. Doktorlar onun kendini duvara vurduğunu düşünüp odasına kamera koydular. Buket gerçekten de gece kalkıp duvardan duvara çarpıyordu kendini. Çığlık atmıyordu. Bunun bir çeşit uyku terörü olduğuna karar verdiler. Şizofreni ile baş başa gidiyordu. İlaçlar sayesinde uyuşan beyni semptomları azalttığı vakitte ailesi onu artık hastaneden çıkardı. Son geceydi. 5 tane ilaç almış yatağına uzanmıştı. Bir yandan ağlıyor, diğer yandan artık ölmek için yalvarıyordu. Yarım saat bile geçmemişti ki geldi. Buket henüz dalmamıştı. İfrit'in gözlerine baktı. Onun oynadığı oyuna kandığına inanamıyordu. İfrit onu sevmiyordu. Sadece işkence ediyordu. Varlık onun üzerine gelirken tutunarak yatağından kalktı ve pencereye yürüdü. "Gelme," dedi. Varlık ne yapmak istediğini gayet iyi biliyordu. Yavaş yavaş bir insan gibi kızın üzerine yürüyordu. "Gelme ne olur." İfrit sırıttı. Kız artık cama dayanmıştı. Arkasına baktı. 7. kattaydı. Pencereyi açtı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. "Bu kadar yeter, senden kurtuluyorum," dedi. Aşağı atlarken en son annesini düşündü. Onu affeder miydi? Böyle bir şey yaptığı için onu asla...
Düşüncesini tamamlayamadan son hızla betona çarptı. Onun için hızlı ve acısız bir son olmuştu. Sadece yarım saat içinde Buketlerin apartmanın önünde ambulans ve polis araçları belirdi. İçeride kendini parçalayarak ağlayan anneye sağlık görevlileri sakinleştirici yaptılar. Polisler babayla konuşuyorlardı. Savcı da kapıdan giriyordu. Adam ağlamaktan helak olmuştu. Kızının apartman görevlisi tarafından bulunduğunu söyleyemedi. Konuşmak için dişlerini sıkmıştı önce ama yine de konuşamadı. Çenesinin titremesine hakim olamadı. Aynı anda dizlerinin bağı çözüldü. Yere düşerken polisler yakalayamadı onu. Kızının ceset torbasına konurkenki halini hatırlamıştı çünkü. Neden böyle bir şey yapmıştı bilmiyordu. Şizofreniydi, tedavisini görüyordu, ilaçlarını alıyordu oysa. Polisler onu oturturken bunları düşünüyordu adam. Keşke anlatsaydı dedi sessizce. Biz ona yardım ederdik. Bunlara gerek kalmazdı.